Balıklara bakın sevgili izleyenler. Dizi dizi balıklar, dizi dizi. Ablam atsın, biz çekilelim kenara. Gerçekten büyük ve yol balıkları bunlar. İstavrit tam gelme saati işte akşam bu saatlerde istavrit dizi dizi gelmeye başlıyor. Evet abi, hemen salla. Nasıl, doldurdun mu abi? Var mı?
5-6 tane geldi.
5-6 tane şimdi geldi.
Şimdi geldi işte.
Kovada?
Kovada hatuna bize yetiyor çok şükür.
Yetiyor yengemle beraber. Yenge sen de yardım ediyorsun.
Ediyorum birazcık işte.
E sen niye atmıyorsun olta?
Kalabalıkta istemedim.
He, normalde kullanıyorsun.
Evet.
Nasıl?
Denize, denize, denize.
Balıkçı kızı o.
Balıkçı kızı.
Tabii balıkçı kızı.
Ya babası balıkçı, kocası balıkçı. O da balıkçı.
Nerede? Şey, Trabzon muydu?
Ordu.
Ordu. Ordu.
Ordu.
Ordu.
Evet sevgili izleyenler, görüyorsunuz.